Bak bu adaşınındı. Dedenin.
Cumali dedemin mi?
Hayır. Gerçek dedenin. İdris'in yani. Beğendin mi?
En çok bunu beğendim.
E almıyorsun hala. Sen var ya sen. Babasının oğlu sen adamı parmağında oynatırsın.
Vallahi billahi en çok bunu beğendim. En çok bunu beğendim.
Teşekkür ederim.
Bir daha anneme söyleme, en çok bunu beğendim. Şimdi.
Tıkışın.